Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtiğim bu kahve falınızda bakalım bugün neler çıkacak. Fincanınıza da ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu fal onun niyetinedir. Dileğinizi sizden ricam tutun güzel insanlar ve başlıyorum. İyi ki varsınız. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlarım benim. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. <clears throat> Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınızda <clears throat> neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, burada büyük bir domuz var. Tam da yanınızda, biliyor musunuz? Sizden laf taşıyor. Böyle domuz gibi çıkmış. Böyle iri yarı bir bayan var mı çevrenizde? Bayağı bir arkadaşlar sizin açınızı resmen yakalamaya çalışıyor. Ki başkasına gidip de hani anlatayım söyleyeyim diye, tam da dibinizde. Fark edememişsiniz ama bence bu saatten sonra bir fark edin. Onu zaten siz göreceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. <clears throat> Burada bir askı var arkadaşlar. Askıda böyle kocaman böyle bir de kalp var. Yani askıya kalbi takmışsınız. Yani bir kalp var. <clears throat> Sizi bunaltan, daraltan bir kalp. Ama bu kalp artık sizi bunaltamayacak, artık sizi daraltamayacak arkadaşlar. Bu kalpten tamamen kurtulup tamamen de rahatlayacaksınız. Çünkü bu kalp sizi gerçekten bunaltmış, daraltmış. Onun için diyorsunuz ben artık bu kalbi istemiyorum diyorsunuz. Askıda bıraktım. Artık bu kalbi tamamen hiçbir şekilde hayatımda istemiyorum diyorsunuz. Hiçbir şekilde hayatınızda istemeyeceksiniz arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Yani dostunuzu, düşmanınızı yakın bir zamanda zaten keşfediyorsunuz, yakalıyorsunuz. Ona göre hayatınızda siz kararlar vereceksiniz. Doğru kararlar vereceksiniz. Artık yanlış kararlar da vermeyeceksiniz arkadaşlar. Burada iki bayan ellerinizi böyle güçlerinizi birleştiriyorsunuz. Büyük bir işe kalkışacaksınız siz. Yani herkes size diyecek sen bu işi nasıl yaptınız siz diye. Yani o kadar büyük bir işe kalkışacaksınız. Bayağı böyle bir sevinip bayağı böyle bir de rahatlayacaksınız arkadaşlar. Yani umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bu iş sizi çok mutlu edecek, çok da sevindirecek bir iş olacak arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için. <clears throat> Bir bebek ziyaretine gidiyorsunuz. Yani bebek görmeye gideceksiniz. Yani kırkı çıkmasını beklemişsiniz. Kırkı çıkmış. Şimdi onu görmeye gideceksiniz. Hediyenizi de alıp gidiyorsunuz arkadaşlar. Çok mutlu mesut çıkmışsınız. Bir anahtar peşinde koşuyorsunuz siz. O anahtarı ne yapıp ne edip alacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi bir anahtar peşinde koşuyorsunuz. Bu anahtarı alacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Yani diyorsunuz iyi ki bu yani anahtarı aldım diyorsunuz arkadaşlar. Kafanızı bayağı böyle bir de rahatlatacaksınız yani öyle söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sizi umudunuzu kırmış biri var. Tam ben bir işe kalkışacağım derken bu kişi benim umudumu kırdı, ümidimi kırdı diyorsunuz. Yani ben bu kişiden hiç beklemezdim bu lafları, bu sözleri diyorsunuz. Çünkü umudunuzu, ümidinizi bayağı bir kırmış arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Çünkü artık bu kişiyle muhabbet etmeyeceksiniz. Artık bu kişiyle konuşmayacaksınız bile. Madem öyle konuşmayacağım diyorsunuz. <coughs> Çünkü ben çok güzel böyle işe girişmek istiyorum, neşeleniyorum, motive oluyorum. Benim motivemi kırıyor. Yani bu arkadaş olamaz ki diyorsunuz. Burada önünüzde kocaman bir köprü var. Siz bu köprüyü aşacaksınız arkadaşlar. Yani ne yapıp ne edip bu köprüyü aşıyorsunuz. Ulaşmak istediğiniz hedefinize, hayalinize de ulaşıyorsunuz. Burada çok büyük bir köprü çıkmış arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar sizin böyle bir kanadınız yaralanmış. Siz kanadınızı iyileştireceksiniz. Hem de çok az kalmış sizin kanadınızı iyileştirmenize. Yani artık diyorsunuz ben üzülmeyeceğim. Çünkü o kadar çok üzüldüm ki. Ya yoruldum, bu saatten sonra artık rahat etmek istiyorum. Üzülmek istemiyorum, ağlamak istemiyorum diyorsunuz. Bayağı böyle bir de bunalmışsınız arkadaşlar. İnşallah bu bunalmalarınız gidecek. İçiniz gönlünüz rahat olsun. Bu bunalmalarınızdan ne yapıp ne edip siz kurtulacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar çok isteklisiniz. Yani bir işe kalkışacaksınız ama böyle bir korkuyorsunuz. Acaba yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Bayağı böyle bir isteklisiniz. Bir işe kalkışacaksınız siz. Yani siz ne yapıp ne edip büyük bir işe kalkışacaksınız dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Yani bir yerden başlayayım, devamını getireyim diyorsunuz, getireceksiniz. Burada elini böyle çenesine koymuş, kara kara düşünen biri var sizi. Çok özlemiş. Yani bu da arkadaşlar uzun zamandır konuşmadığınız kişi. Bu aileden arkadaş olur. Uzun zamandır siz bu kişiyle konuşmuyorsunuz. Hem de bayağı bir özlemişsiniz. Bu aklınızdaki kişi de olabilir arkadaşlar. Aklınız fikriniz hep onda. Onun da aklı fikri hep sizde. Onu söyleyeyim. Büyük bir planı var.
Yani bu planı ben yapacağım diyor. Yani sevdiğim bayan için, sevdiğim erkek için ben bu planı yapacağım diyor. Ve tutturacağım da diyor. İşin içinden de kalkacağım. Bu yükü de alacağım diyor. Bu riski de alacağım. Ne yapıp ne edip yapacağım diyor. Evet yapacak. Büyük bir risk alacak. Ne yapıp ne edip yapacak arkadaşlar. Sırf sizin için, sizi sevdiği için bunu yapacak dostlarım. Onur verici biri var burada. Yani gurur duyacaksınız, onur duyacaksınız o kişiyle. Yani sana destek olmuşsunuz. O da böyle destekle beraber kendini yükseltmiş, yüceltmiş, çabalamış, çalışmış sizin sayenizde <clears throat> bir yerlere gelmiş. Size çok güzel bir konuşması var. Onur verici hem de. Çok özel, güzel bir konuşması var arkadaşlar. Yani bir insandan böyle güzel laflar duymak bence çok onur verici, gurur verici bence arkadaşlar. Burada sürekli sizi izleyen biri var ama siz farkında değilsiniz. Böyle etrafınızda sürekli sizi izliyor, size bakıyor böyle. Bayağı böyle bir hem cins biri hem akıllı zeki biri sizi izliyor arkadaşlar. Sizden bayağı böyle bir etkilenmiş, onu söyleyeyim. Ve bunu yakın bir zamanda farkına varacaksınız zaten, öyle diyeyim size. Arkadaşlar siz kendinizi bayağı bir geliştireceksiniz. Yani işinizde, gücünüzde geliştireceksiniz. Onu söyleyebilirim size. Burada birisi bir şey çıtlatacak. Yani benimle şunun arasını yapar mısın bu kişinin diye. Ama siz aracı olmayacaksınız. Yani kimseye bu devirde gerçekten kefil olunmaz arkadaşlar. İyiyken kötü olursun. Sonra bir şey olur işte sen yaptın, sen ettin. O yüzden hiç kefil olmayın bence daha iyi. Böyle şeylere hiç girmeyin bile. Saçları böyle kıvırcık ama yoğun kıvırcık olan bir bayan var. <clears throat> Çok böyle temiz kalpli çıkmış. Yani yüreği temiz, kalbi temiz. Bu kişinin size bir fırsatı var. Hem de büyük bir fırsatı, kıvırcık saçlı esmer bir bayan. Burada çok büyük bir kılıç görüyorum arkadaşlar. Yani biri böyle kılıcını size çıkartacak. Bak gücüm var, gel beraber ortak bir iş yapalım. İşte şöyle, işte böyle, yani size büyük bir iş teklifi gelebilir arkadaşlar. Yani bunu iyi düşünün, iyi taşının. Fırsat olabilir, olmayabilir, risk olabilir. Ama dikkatli, temkinli olun, iyi düşünün yine de. Çok fazla Z harfi var. Z ve T. Z ve T harfleri size büyük bir yardım edecekler arkadaşlar. Sıkıştığınız konuda büyük bir destek geliyor. Z ve T harfinden çok büyük bir destek geliyor arkadaşlar size.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Size böyle kapı aralığından bakan biri var. İşte ya da sosyal çevrede böyle kapısını açıyor, aralıyor, sizi izliyor böyle. Yani bir anda böyle bir dönüp bakın, belki de fark edeceksiniz. Kapı aralığından bakıyor. Burada büyük bir sarmaşık var. Böyle pırıl pırıl parlayan bir sarmaşık. Siz bir işe başlıyorsunuz, devamını getiriyorsunuz. Böyle sarmaşık gibi uzayacak bu işiniz. Yani işinizi büyüteceksiniz. Onun için söylüyorum. Yani başlıyorsunuz bir yerden, onun devamını da getiriyorsunuz. Çok az kalmış devamını getirmenize. Şu anda bir zorluk içindesiniz, bir darlık içindesiniz. Ama bu gidecek arkadaşlar. Bu zorluk da gidecek, bu darlık da gidecek. İçiniz gönlünüz rahat olsun. Biraz daha bekleyin, acele etmeyin. Bu darlık da gidecek, zorluk da gidecek. Ve şöyle söyleyeyim, kardeşlerinizden biri ciddi bir ilişki yaşayacak. Büyük bir aşk. Ve buna çok sevineceksiniz. Yani bekar kardeşlerinizden biri evliliğe yavaştan yavaştan adım atabilir. Buna çok sevineceksiniz. Çünkü siz onun evlenmesini, yuva kurmasını o kadar çok, o kadar çok istiyorsunuz ki bu kişi evlenecek inşallah, yuva da kuracak ve siz de buna çok sevineceksiniz arkadaşlar. Bir şeyler ekiyorsunuz siz bir bahçeye. Sizin bahçeniz mi var? Yakınızdan birinin bahçesi mi var? Memlekette mi var? Böyle bir şeyler ekeceksiniz arkadaşlar. Zamanı gelince onları böyle yavaş yavaş da böyle bir biçeceksiniz. Böyle alacaksınız. Ektiklerinizin karşılığını alacaksınız. Temmuz ve Eylül ayını gösteriyor. Bakın Mayıs ayındayız. Mayıs 2024 yılındayız. Temmuz ya da Eylül ayında sizi çok mutlu edecek, çok sevindirecek burada gelişmeler var. Temmuz ve Eylül ayı çıkmış. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Burada size tırmanmaya çalışan bir aslan var. Böyle yavaştan yavaştan geliyor. Böyle size doğru tırmanmaya çalışıyor. Sizi mutlu etmeye çalışan bir aslan burada arkadaşlar. Bayağı bir rahatlayacaksınız. Yani güçleniyorsunuz. Bu işte olur, aşkta olur, parada olur. Böyle yavaştan yavaştan güçleniyorsunuz. Birinin size bir borcu var mı? Ödeyememiş bir türlü. Yani sıkışmış mı, bilerek mi, bilmeyerek mi ama bir türlü ödeyememiş. Onu ödeyecek. Yani size olan borcunu tamamen kapatacak ve siz de bayağı bir rahatlayıp bayağı böyle bir de hafifleyeceksiniz arkadaşlar. O borcu size tamamen kapatacak arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar.
Evet. Niyetinizi, dileğinizi, isteğinizi gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Dileğiniz, isteğiniz de çok güzel olacak. Yavaş yavaş olacak ama inşallah olacak. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir yere siz bir dilekçe, bir yazı göndereceksiniz. Bir davalık işiniz var, mahkemelik işiniz var. Bunu halledeceksiniz ama bir yere bir dilekçe gönderiyorsunuz. Sırtlamışsınız bir çuvalı arkadaşlar, gideceksiniz. Çünkü planlarınız var, hedefleriniz var. Bunları yapmam lazım, halletmem lazım diyorsunuz. Çuvalı sırtlamış gidiyorsunuz. Çok güzel bir şey yapacaksınız siz. Yani ileride daha rahat etmeniz için çok özel güzel bir şeye girişiyorsunuz arkadaşlar. Burada 6 rakam var. Haziran ayında 2 tane mucize konabilir size. Bakın Mayıs'tayız. Haziran'da çok özel güzel bir mucize gelip sizi bulabilir arkadaşlar. Ve bayağı bir rahatlayıp bayağı böyle bir de hafifleyebilirsiniz dostlarım. Yani herkes inşallah hafifler, rahatlar. Çok sıkıntı yaşadığınız biri var. Yani diyorsunuz ben bu kişiyle işte çok sıkıntı yaşıyorum. İşte şöyle, işte böyle. Aram limoni, bir iyi bir kötü, artık ben de hani sıkıldım diyorsunuz bu şeylerden diyorsunuz. Yani de bayağı bir sıkılmışsınız. Bu sıkılmalarınız gidecek arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin, içiniz gönlünüz rahat olsun. Bu sıkılmalar gidecek arkadaşlar. Derdinize çare olacak, derdinize derman olacak bir görüşme var. Ben o kişiyle görüşürsem benim derdime de derman olacak, <laughs> derdime de çare olacak diyorsunuz ve görüşeceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, yolunuzu çiziyorsunuz. Çok güzel bir yola başlıyorsunuz. Yolunuzu çiziyorsunuz ve almak istediklerinizi de alacaksınız arkadaşlar bu sayede. Büyük bir karanlığın içine çökmüşsünüz. Böyle bir kara kara düşünüyorsunuz. Ne yapsam, ne etsem diye. Birine güveniyorsunuz, sonra güvenmiyorsunuz. Böyle belirsizlik var hayatınızda. Ama bu belirsizlik gidecek arkadaşlar. Yani hayatınızdaki o belirsizliği ne yapıp ne edip tamamen inşallah göndereceksiniz. Şöyle söyleyeyim. Burada kısa boylu bir adam var. Bu adamın birçok böyle sakladığı bazı şeyler de var ama. Yani bayağı böyle bir şeyler saklıyor bu adam. Bunu sıkıştıracaksınız. Ve ne yapıp ne edip de bir şeyler öğreneceksiniz arkadaşlar. Bayağı bir sıkıştırıyorsunuz. İşte şöyle, işte böyle. Ne yapıp ne edip de bir şeyler öğreneceksiniz arkadaşlar. Çünkü bir şeyler bildiğinden eminsiniz. Ve öğreneceksiniz.
Siz aklınızdaki kişiyi çok özlemişsiniz. Yani onunla ilgili bir şey var, bir sürpriz var. Evet, aranızda bir konuşma var, görüşme var, barış var. Barıştıktan sonra ona bir sürpriz yapacaksınız siz. Yani bu sürprize o bayağı bir sevinecek ama. Yani öyle böyle değil, hem de bayağı bir sevinecek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Birini unutamamışsınız. Bu kişi benim hep rüyalarıma giriyor diyorsunuz. Yani ben bu kişiyi işte bir türlü unutamıyorum. Rüyama giriyor işte şöyle işte böyle. Yani ne yapacağımı şaşırdım diyorsunuz arkadaşlar. O da sizi aynı şekilde unutamamış. Siz de onu unutamamışsınız. Yani onu söyleyeyim size. Siz aklınızdaki kişiyle dediğim gibi barış var. Uzun zamandır barışmayanlar için de barış var. Yani öyle söyleyeyim size. Çok çaba gösteriyorsunuz. Hani ayaklarımı sağlam basayım, güçlü basayım. Hani ileride maddi manevi sıkıntı çekmeyeyim diye çok çaba gösteriyorsunuz. Çok da güç gösteriyorsunuz arkadaşlar. Bu gücünüzü de arttıracaksınız inşallah. Çabanızı da arttıracaksınız dostlarım. <coughs> Şöyle söyleyeyim, şu an oturduğunuz evi satıp farklı bir yere gitmeyi düşünüyor musunuz? Yani böyle bir şeyler var sizin galiba kafanızda. Bunları gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Böyle bir kafaya koymuşsunuz bunları. Ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz dostlarım. Diyorsunuz kafamda bunlar, bunları yapmam lazım. İşte bunları gerçekleştirmem lazım diyorsunuz ve yapacaksınız inşallah, gerçekleştireceksiniz. <clears throat> Size doğru böyle gelecek bir nasip var. Nasip bildiğiniz yazılmış çizilmiş. Yola çıkmış ve bu nasip size doğru geliyor arkadaşlar. Büyük bir nasibiniz var. Hayaliniz, hedefiniz var. Onları yapıyorsunuz. Nasibiniz de gelip sizi buluyor. Hayaliniz de gelip sizi buluyor. Burada şöyle söyleyeyim. Birini hiç sevmiyorsunuz. Yani diyorsunuz benim ona ısınamadım ben ona ya diyorsunuz. Ama başkaları çok seviyor. Yani kalbimdeki ses diyor ki bu bir şeyler saklıyor, bir şeyler gizliyor. Bu yaramaz biri yani diyorsunuz. Sizin dedikleriniz çıkacak biliyor musunuz? Diğerleri çok şaşıracak size inanmadıkları için. Çok şaşıracaklar hem de. Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın dostlarım.